Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Taner. Bugün dostlar yine World of Tanks oynamıyoruz <laughs> maalesef. Yine Clash Royale oynuyoruz dostlar. Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde dostlar hatırlarsanız ilk Clash Royale videosuydu ve yeni arenaya madencinin madenine geçmiştim dostlar. Ve artı şurada bir de efsaneler yolunu açmıştım dostlar. Ben efsaneler yolunu dün oynadım. Oynadım. Tekrar tekrar oynadım ancak kazandım mı? Kazanamadım herhalde dostlar. Çünkü sıfırdayım şu anda. Hala da hala birdeyim yani şu anda. Bir türlü yani şey yapamadım. Yani şu ödülleri çok almak istiyorum. Özellikle pardon. Oradaki ödülü alamıyorum ben. Bu herhalde bir altın basamağa ulaşmak için bir sonraki savaşı kazan. Bunların hepsini alabiliyoruz mu acaba? 32 gün diyor ama. Mücadeleci, 3. Mücadeleci, 1. usta. Ha bu, ha ikinci usta. Bu nihai şampiyona kadar gidiyor herhalde. Asil şampiyon, nihai şampiyon aynen. Nihai şampiyonunda bitiyor. Peki şuradaki bu değil. Kupa yolu. Buradaki ne oluyor peki? Burada kaç arena vardı? 18 herhalde. O yok lan, 18'den fazla. 20, 21, 22, 23, 24, 23 pardon. Efsanevi arena bitiyor efsanevi arenadan sonra. Aga be. Ödüllere bak abi. Clash Fest falan var ha. Onları dostlar oynamak almak lazım. Ya şeyde oynuyorum dostlar. Ben video dışında artık şey yapacağım. Dostlar şöyle bir şey var. Millette var ya. 4 savaş oynadım dün. Videodan sonra video çektim. Yükledikten sonra videoyu 4 savaş oynadım sadece. Bakın 4 tane savaş oynadım. Ve hepsinde de Küçük Prens var dostlar. Küçük Prens. Aha da şu kart. Dur şuradan göstereyim hatta size. Küçük Prens nasıl bir şey bir görün. Aha da şu. Şampiyon kart dostlar bu. Küçük Prens. Bu. Bu. Herkeste bundan var dostlar ve bunun olduğu şeyleri yok edemiyorsunuz. Kulesine zarar bile veremedim yani. Hani birisinde Küçük Prens yoktu. Onun kulesini yok etmeye çok yaklaştım. O kadar yani. Ama saçma bir şekilde olmadı yani. Her neyse şimdi bizim zaten Valkür'ümüz evrim görüyorsunuz. Evrimleşmiş Valkür'ümüz de var. Şöyle o zaman normal şeyde bir oynayalım biz. Ben zaten madeninde bir kere oynadım. 26 kupayı da aldım. Evet. Başlayalım bakalım. Karşımdaki adam 11 seviye. Kulesi, Kral Kulesi 12 seviye. Bizim Kral Kulemiz 11 seviye. Hançer Düşesi kulelerimiz, Prenses kulelerimiz de 10 seviye. Bakalım ne olacak ne bitecek. 12 seviye bir Valkür geliyor. Benimki de 12 seviye ama. Tabii ben sadece Valkür'ü yollamayacağım. Oo, 13 seviye Prens Prens. Hacı ne yaptın sen ya?
Yani bu adam ciddi biraz ha. Diyor şakam yok. Evet, sanıyorum ki bu kule gitti. Şöyle bir elektro büyücü attım. Evet, burası gitti. Burası gitti. Sıkıntı yok. Oğlum lan şeyler yalnız çok yüksek seviyede ha. 13 seviye falan var. İşte ben Valkyrie 13 seviye yapmak. Oha, 13 seviye Dev Goblin. Abi Dev Goblin ölmez ki. Dev Goblin öldüremeyiz biz. Ölmez ha Dev Goblin. Yani öyle kolay kolay ölmüyor. Dev Goblin ve Elektro Dev çok iyi ölmüyor dostlar. Yani öyle hemen ölmüyorlar dostlar. Yani boş değil onlar. Tamam, iskelet ordusu Allah'tan şey yapabiliyorsun. Valkür atacak. Bakın dostlar, Valkür atacak. İyi izleyin. Abi şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Su katılmamış şerefsiz ya. Harbiden <laughs> su katılmamış şerefsiz ya. Dostlar böyle adamın üzerine alev topu atan insanlara çok uyuz oluyorum ha. Onun prensi varsa benim de kara prensim var. Onun Valkür'ü varsa benim de evrimleşmiş Valkür'üm var. Çek o Valkür'ü kendine. Kim yendi? Biz. Savur baltayı savur. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin kızım sana. Hadi öldürün şunu. Helalsiniz. Hadi cehennem ejderhası. Adamsın sen. Sen gibi adam yok var ya cehennem ejderhası. Sen gibi adam yok. Hemen ben engelleyeceğim. Oh çok güzel. Çok güzel. Büyücü de attım şuradan. Hayır. Cadı ölmesin. Ölmedi. Çok güzel. Kara Prens. Kara Prens değil. Valkür. İşte bu yüzden <laughs> Valkür attım. O Valkür yaşayamaz orada. Yaşamadı bak. Çok güzel. Kanala abone olun. <laughs> Video like atın dostlar. Haydi. Haydi. O hiçbir şey değil. Hiçbir şey yapamaz onlar. Hadi öl la. Dev Goblin ölmüyor dostlar ya. Çok zorluyor ha Dev Goblin. Dev Goblin ve Elektro Dev dostlar çok güçlü birimlerdir. Onu söyleyeyim dostlar. Yani eğer desteğinize katarsanız çok iyi olur ama çok fazla büyü şey istediği için, büyü istediği için, iksir istediği için ben kullanmıyorum yani. Ha kullansam faydası olur mu? Tabii ki de. Hayır, onu engelleyin. Aferin size. Aferin size.
Hop bir cehennem ejderhası daha. Uf. İki tane cehennem ejderhası geliyor şu anda yolda. Evrim Valkür. O cehennem ejderhası alır orayı. Lan şerefsiz. Atmasaydı onu alırdı da. Onu atmasaydı alırdık. Sakin oynayın. Sakin olun. Bizim canımız daha fazla onunkinden. Evet, bizim canımız daha fazla. Çok güzel. Aferin lan bombacı. Helalsin bombacı. Adamsın bombacı be. Bombacı sen gibi adam yok dünyada. Sen gibi adam. İşte bu kadar dostlar. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ne oldu lan, ne oldu? <laughs> 1-0 öne düştüm, 3-1 kazandım dostlar. İşte ben bu oyunu böyle oynarım dostlar. Ha, kaybettiğim oluyor mu? Tabii de kaybettiğim olur yani ileride. Ama 27 kupa veriyor. 30 kupa vermesi lazım aslında da işte. Vermiyor. Evet, ödülümüz o 100 tane bundan. Dostlar bombacıyı yani hedefim şu anda dostlar bombacıyı 14 seviye yapmak. Şu an 13 seviye var bombacım. Artı Valkür'ü de 13 seviye yapmak. Şu anda düşük seviyeli neyim var benim? Yani her şeyim 11 seviyenin üstünde olmasını isterim yani destede. Şu an 10 seviye bir tek elektro büyücüm var. Yani 3 tane aslında. Aa, bir dakika lan. Bunu kullanınca ha kart güçlendir. Ha gerçi güçlendirilenler şey ya. Ne diyordu? Aynen 11 seviye oluyor bu. Benim normalde Pekka'm kaç seviye abi peki? Bakın elektro dev. 7 iksir. Dev Goblin var mı lan? Ben de açtım herhalde Dev Goblin'i ben. Dur bakayım. Aynen açmışım. O da 9 seviyeymiş. Benim Pekka'm normalde kaç seviye acaba? Ben onu düşünüyorum da şu anda. Ya şu anda artış var. Benim Pekka 10 seviye falandır herhalde. Normalde. Ha, benim Pekka'm 10 seviyeymiş normalde. Evrimleşince bu oluyor ha. Vay anasını vay. Tamam ya, boş verin. Şu Pekka etkinliği var da. Yani oynamıyorum onu dostlar. Evet, bir savaş daha yapalım dostlar. Videoyu bitirelim. Clash Royale videolarını da kısa yapacağım dostlar. Hadi bakalım. Ben. <laughs> Ben Tennyson. <laughs> Ben Tennyson izledim de hayatımda işte dostlar. İzleyenler yoruma yazsın. <laughs> Kimse yazmayacak büyük ihtimalle ama. Evet, Pekka geliyor, bir tane mini Pekka. Hemen şöyle kalabalıkça bir karşılayayım onu. Karşıladık şu anda. Evet dostlar.
Vay şerefsiz vay. Bombacı bir kere ne attı la oraya? Valkür attı. Hiç sıkıntı değil. Koş Kara Prens koş. Aferin oğlum. Aferin oğlum, senin oraya 2-3 vuruşun bile yeter senin oraya. Ah. Ben iflah oldum yani şu anda. 11 seviye cadı. Ya cadı dostlar herkesin 12 seviye, benimki 11 seviye sanki ha. Ya zaten 13 seviye prensler, 13 seviye dev goblinler falan. Neydi dostlar o be? Değil mi? Hayır yani şaşırdım. Oğlum benim şey nasıl öldü lan? Benim cadı nasıl öldü orada? Anlamadım bile. Tomruk atamaz. Herhalde. Aynen atamadı. Çünkü yani Tomruğu attı daha öncesinde. Evet çok güzel, harika, müthiş. Aldık oraya abi bak. Oraya var ya hiçbir şey koparamaz benden. Ben ne dedim? Ben ne dedim abicim? Ah. Yürü. Yürü Karaprens, yürü yürü yürü. Bas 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 bas. Hoppala. Ne at lan? Abi vallahi küçük prens sandım onu yine. Küfre çektim var ya. Az kaldı sövecektim ha. Küçük prens sandım yine onu. Dün dostlar efsane yolunda oynuyordum. Yani herkeste küçük prens var. Anasını satayım. Ne bu küçük prens sevdası ya? Dostlar bu arada elektro büyücünüz varsa elektro büyücü kullanın. Yani işe yarıyor elektro büyücü. Yani iskelet ordusunu falan kolayca yok edebiliyorsunuz yani. Ya kuleye de fena vurmuyor yani. Yüzlerde bir şey vuruyor. Mesela normal büyücü tamam daha güçlü ama yine etkisi var. Ana balon geliyor. Hemen balonu indirelim orada. Balonu acil indirmemiz lazım. Balon gitti, tamamdır. Balon kulenin sadece balon bombası patlayacak işte o. Hemen Valkür'ü gönderdim şöyle. Gelin bakayım o. Gelin yavrular. <laughs> Abi evrimleşmiş Valkür efsanevi bir şey ya. Pardon dostlar. Mesaj geldi. Evet bunu da aldık dostlar. Şu gülüşü az önce atamadım. İçimde kaldı dostlar. Evet dostlar. Bu videoyu da bence burada noktalayalım dostlar. İki savaş kazandık ve bir ödül de aldık mı acaba ya? Ha şu. Şunu da aldık. Evet dostlar bence hatta şu sandığı da açayım öyle bitireyim dostlar. Ben de video dışında kupa kasmaya devam edeceğim. Sadece şu efsane yolu için kart kasacağım dostlar birazcık yani. O efsane yolunda kazanmaya çalışacağım yine dostlar. Video dışında. World of Tanks gelecek ve Pekka çıktı of. World of Tanks gelecek dostlar. Bitmedi World of Tanks. Şu anda KV1S adlı tankı kastığım için dostlar IS'yi araştıracağım. Onun için yıldız biriktiriyorum şu anda dostlar. Savaş DP'si. O yüzden dostlar gelmiyor şu anda. Evet dostlar bu videoyu burada bitirelim. Dükkanda neler varmış bir ona bakayım. Dükkanda mesela takas.
Ha, güzel şeyler yok. Takas. Ha, bunlar zaten nadir kart. Bende ender kart yok. Tamam. Ender savaş şeyi yok. Jeton. Tamam o zaman. Bu videoyu buradan noktalıyorum. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Like atın, abone olun ve bir kusurum varsa yorum yapın. Bay bay. Görüşürüz.